Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bir saniye sonra devama başladım. Öbür videoda. Bir tane video seçmemiz lazım kendimize. Video nereden çıktı bölüm? Zenci yok mu zenci? Zenci seç. Şu ha. Zenci değil bu. Bana zenci lazım. Hadi. Zenci yok. Heh. Şu. <clears throat> Ha, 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 ha. Birisi alsın şunu. Lan. Bir dakika arkadaşlar, zil çalıyor. Ayı gibi çalıyor. Duyuyorsunuzdur galiba. Ya zil geldi, videonun içine etti ya. <clears throat> Her neyse, ölmüştüm en son, evet. Devam. Restart. Hadi lan seni geçeceğim oğlum. O bak şimdi biz şöyle kolay gelmiyorum ben buraya. Yapacağım oğlum, ben bölüm yapacağım. Oğlum sen de yüklen ya. İşte çıksın bir tarafından artık. Ha, kazandı. Ne oldu be? Evet. Oh. Kıçımı yırttım ben bunu kazanacağım diye. Bir daha da zenci sevmiyorum. Zenci hard oluyor. Hadi bakalım. Oğlum atla bunu, at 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 at. Oo, oo, oo. Şu an çok ciddi şeyler var. Böyle oyna canım kurban. Oo. <laughs> Aa, heyecandan gitti. Adam gitti heyecandan. Neyse oğlum, bir an önce yapalım şunu. O bacağını bile kopardık ama. Hemen bir bölüm seçelim. Üst bölüm. Hadi bakayım. Bu ne lan? Flappy Bird mi oynuyor şurada? Oğlum ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım ki. Galiba oyun bug'da ne kaldı? Dur, bir şeyler oluyor. Hadi sen yıkıl. Hadi. Yıkıl, yıkıl. Yıkılmıyor, tamam. O zaman restart. Çünkü burada oyun bir şeyler oldu oyuna. Yıkıl. Lan! Oynamıyorum sizin gibi oyunu. Bu neymiş? Hadi bu ne? Bir şey tıkladım ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ya bunu oynamıştık ilk bölüm.
Lan hayır hayır. Yapacağım oyunu. İlk bölüm oynadım olsun yapacağım. Ben niye oyunda direkt şey internetten yapılmış oyunlarda girdim ki? Hemen var ya çıktım ben çık. Oyunun bir kendi ana sayfasından oynar insan. Ben neyim ya? Ne biçim insanım ben? Ben neyim? Hadi oyna. Balkon terör, terör estireceğim ben. Hadi bakayım. Dur dur. Hadi. Uuu. Aa, hemen takıldım. Kolayı yakala, kola evde lazım bana o kola. Kola kola ko kolayı kolayı da geçtik. O ne olmuş bana? Benim kazanmam lazımdı. Ben niye kazanmadım? Ha, oram buram koptu ya. Kopmadan gideceğiz o zaman. Hadi bakayım. Kolayı tut. Kolayı geçtik. Gitti kolam ya. Canım kolam, ben ona para verdiydim. Zenci hayvandı. Hiç hiçbir yerine bir şey olmuyor. Zenci. Şuna bak. O kadar katlanmıyor. Çarpı çarpı düştü. Bir ok olmadı. Ben niye kazanmadım oyunu? Ok gibi oyun. Evet. Alışmışım levelli olanlarına, onu oynuyordum hep. <clears throat> Şimdi bunu oynamak bir garip geldi bana. Biliyor musun? Aa, bu çok güzel. Ama hep ölüyordum. Maskem ortaya çıktı. Puh. Tabi ve sonra kafa atarsan olacağı bu. Oo, ön kaldırarak git. Hadi bakalım. Çocuk gitsin, çocuk önemli değil. Çocuk da kimmiş? Önemli olan benim burada. Ben o çocuktan istediğiniz kadar yaparım sizi. Hani sever, hadi bakalım. Hızlı diyor. Bekleme ne diyor? Vallahi anlamıyorum. İngilizce sıfır zaten. İlerle. Koş diyor, bunu anladım bak.
Uç. Pezevenk suikast koymuş buna. Sen de mi lan Brutus? Suikastçı değil mübarek. Ya oğlum ben o kadar geleyim. Sen gel içine et. Hayvana bak, videoya sıçtı. Sıçtı batırdı. Otel, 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 otel. Otel midir, otel midir? Ne boksa artık onu oynayacağım ben. Canım çok sıkkın. Fok balıkları çok yalnız. <clears throat> İlerle hadi. Ah, bacağımı vurdum şişko karı yüzünden. Hepsi o yüzünden. Lan araba lan, ha tamam, ben de burayı geçilemiyor zannettim. Üzerimde şişko karının şapkası var. Lan mayın geliyor, mayın. Oh, mayından kurtuldum. Ama bu olmaz ki. Biliyordum ben bunu. Zıplayamıyoruz. Lan yardım. İlla restart yapacağız ha. Of, yine yedi dakika olmuş ya. Ben neden hep yedi dakika olarak bakıyorum? Geçen videoda da öyle olmuştu. Çok sinir etmişti beni. Oh, kafası koptu. Garson arkanda kadının kafasını kopartıyorum. Sen hala bir bok yapmıyorsun. Ne biçim garsonsun? Şişko karı yüzünden var ya, tüm yol tıkanıklığı bunun yüzünden. Oyun kasıyor mu artık, ne oluyor? Yok, kasmıyor. Hı? Bacağım kırılması da önemli olan o. Bacağım kırılmadı değil mi? Bana iyi haber verin. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Bakmam lazım. Ya puh, Allah belanızı versin. Arkadaşlar bir dakika, zil çalıyor. Zil çalıyor, bir dakika. Geleceğim ben. Bir dakika, daha gelmiyor. Lan evet, işim çıktı. Dur lan. Heh, tamam, kaydediyormuş. İşim çıktı, hadi görüşürüz. Siktir olun gidin lan. Yok yok, ben bunu demedim ha. Sonra şimdi abonem abonem düşer. Yok demedim ben bunu. Canlarım. Hadi görüşürüz.